Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda marker ile keçeli kalemi karşılaştıracağım. Markerların kağıda etkisini, keçeli kalemin kağıda etkisini bu videoda göreceksiniz. Nasıl bir resim ortaya çıkabilir ve markerlar hakkında bilinmesi gereken her şeyi bu videoda sizlere sunmaya çalışacağım. Şimdi videomuza geçelim. Evet, şimdi Touch Marker'ın Superior serisine geçelim. Üzerinde Art Marker yazıyor. Sanat kalemleri diyelim, markerları diyelim. 36 renkten oluşuyor bu marker ve üzerindeki numaralar genellikle böyle bilindik numaralar diyebilirim. Sadece gri tonları falan benim pek hoşuma gitmedi bu seride. Ama genel olarak iyi bir seri. İnternette fiyatı yaklaşık 350 lira civarı bu serinin. Tek tek de alabiliyorsunuz. Üzerindeki numaralara bakarak istediğiniz renkleri tercih edebiliyorsunuz. Benim özellikle böyle sevdiğim renkler açık renkler, buradaki olduğu gibi. Touch Marker'ın pahalı markerlar arasında olduğunu bilin. Genellikle yurt dışında Touch Marker'ı ya da buna benzer markerlar kullanarak resim yapıyorlar ama bizde pek yok. Çok yapan yok. Bunu özellikle YouTube'da diyelim. Genellikle mimarlar falan markerları kullanıyor. Tabii ki çok sert açılıp kapanıyor. Yani bu sert açılıp kapanması biraz zorluyor. Belki mesela çocuk olsa açamayacak, hani küçük bir çocuk. Hem güvenli hem de yani açık kaldığında o markerın bitmemesi için, uçmaması için yapılmış diye düşünüyorum. Sonra işte Faber-Castell'e geçeceğim. Faber-Castell'de ise gene 20'li bir keçeli kalemimiz var. Ben hani fazla bir renk hani olsun diye bunda da var, hani sarı, kırmızı, turuncu renklerle ilgili bir resim yapacağım. Diğerinde de var. Ortak renkleri bulduğum için Faber-Castell'i tercih ettim. Bunun fiyatı da yaklaşık internette 30 lira civarı. Faber-Castell'in bu serisi de genellikle tüm renkleri barındırıyor diyebilirim. Sadece hani belki bir 10 seri daha olsa hani tüm renkleri böyle açığını koyusunu bulabilirsiniz. Ben bu iki kalemleri deneyeceğim. Öncelikle marker'dan sarı, kırmızı, turuncuyu alacağım. Sonra diğer renklerden de keçeli kalemden de bunu elde edeceğim ve bunun üzerine bir deneme yapacağım. Şimdi o videoya geçelim. Şimdi turuncu renginden başlayalım. Ben bir turuncu rengi bu yuvarlak içine boyayacağım. Genellikle boyarken hani kalın ucunu tercih ettim. İnce işlerde de ince ucunu tercih edebilirsiniz. Fark ettiyseniz aynı yerden ikinci kez geçsem bile birbirine kaynaşıyor. Yani ben marker'ı, bu marker serisini biraz sulu boya ve guaj boya gibi benzettim. Sulu boya ve guaj boya da böyle ikinci katı attığımızda renk yani bir kat koyulaşır. Ama Touch Marker'da pek de bu mümkün olmuyor. Bu iyi bir şey. Ama Bunun mesela belki bazı yerlerde farklı olmasını da isteyebilirsiniz. Ben sonra keçeli kalemde de gene turuncuyu alıp deneyeceğim. Keçeli kalemde tabii ki kalın, yani Faber-Castell'in bu serisinde kalın bir uç yok. O yüzden tekrar tekrar böyle boyamada birazcık zorlanıyorsunuz ve üst üste geldiğinde iki ton arasındaki farkı burada görüyorsunuz işte. Ve hani 2 değil de 3 ya da 4'te artık kağıt iyice yıpranmaya başlıyor. Bu da kötü bir görüntüyü, belki hani kağıdı bile yırtabilirsiniz boyarken. Kötü bir görüntü elde ediliyor. Ama şöyle bir şey, hani bu resimde nasıl kullanılır? Ben hani keçeli kalemlerle insanlar resim pek yapmaz ama birazdan bunu da göstereceğim. Keçeli kalemdeki etki nasıl olur? Marker'daki etki nasıl olurla ilgili zaten bu videonun temeli bu. Şimdi turuncuyu da elde ettikten sonra ben diğer yoğunluğu, yani birbiri arasına geçişi nasıl sağlayabiliriz diye bütün renkleri de deneyeceğim. Şimdi ona geçelim. Sarıdan başlıyorum. Sonra işte bir sarının bir koyusunu bunun kalın tarafıyla kullanıyorum. İşte turuncu, kırmızı diye de gideceğim. Keçeli kalemde de aynı şekilde bunu yapacağım. Ve aradaki farkı da değerlendirmek size kalıyor burada. Şimdi bu değerlendirmeyi yaptıktan sonra da ben videonun diğer kısmına geçmek istiyorum. Şimdi Iron Man'le ilgili bir resmi çizdim. Ve bunu sonra kontürlerini çizerek boyama haline, en son haline dönüştürdüm. Keçeli kalemlerden başlayacağım. Faber'in keçeli kalemlerinden başlayacağım. İşte sarıdan hemen bir yüz kısmından başlayıp bunu oluşturmaya devam edeceğim. Keçeli kalemde çizgileri üst üste pek getirmemeye çalışıyorum. Yani hani tek bir seferde bunu boyamaya çalışıyorum. Buna dikkat ediyorum. Ve açık renkten başlıyorum. Sizler de yaparken açık renkten koyu renge doğru başlarsanız daha iyi olur. Ve yukarıdan aşağı doğru da bu resmi devam ettirirseniz daha iyi olur. Çünkü hani kurumamış bir yere elinizde kağıdı batırabilirsiniz. Sonra ben bu Faber-Castell'in genelini boyadıktan sonra ise genellikle fark ettiğim şey, biraz önce de söylediğim gibi üst üste geldiğinde renkler koyulaşıyor ve hani kağıtta bir yıpranma gibi bir izlenim yaratıyor. Yani birbirine kaynaşma diye bir şey yok. Sadece bunu çizgisel olarak fazla renkler kullanarak bunu renk geçişi elde edebiliyorsunuz. Yani 4 tane rengim var. Hani 4 tane renkle bir şeyler yapılabilir mi? Pek o tonlama yapılamaz. Çünkü ben hani mesela sarının bir koyusunu ve ona yakın turuncuyu 3 yer, yani aynı yerde kullandım. Bunları kullanmasam tek, yani paint boyaması gibi bir şey olacak.
Ama bir sürü renk olduğu için de açık koyu ortayı bu şekilde elde ediyorum. Sonuçta keçeli kalemi bastırıp ya da işte hani daha az bastırmakla ilgili bir söz konusu olay yok. Hepsini normal şekilde boyamalısınız. Bu da resmi bir tık zorlaştırıyor. Bunu yaptıktan sonra ise aynı serinin sol tarafında markerla deneyeceğim. Marker'a geçtiğimizde ise burada da gene açıktan koyuya doğru bir yol izledim. Bu yolda da ise genellikle önce sarıları, sonra turuncuları, sonra kırmızıları, sonra da en koyular kahverengi ve siyahlar olmak üzere bir seriyi oluşturdum. Burada daha çok biraz daha ayrıntı var. Bu beni hani zorladı fakat bu markerda geçiş çok güzel olmasına rağmen çok ince işçilik, ucu ince olmadığı için pek yapamadım. Bunu da belki Faber'in keçelisiyle devam ettirirseniz çok daha iyi olur. Yani her ikisini de kullanıp çok güzel işler çıkartabilirsiniz. Ama ben burada pek kullanmadım. İkisini karıştırmadım. Yani tamamen ayırt edebilin diye. En son ise sadece beyaz boyanması gereken yerleri bir kalemle, bu kalemle boyadım. Bu kalemle boyadıktan sonra da resmimi bitirdim. Burada sol taraftaki ve sağ tarafta sizin de gördüğünüz gibi efektler çok farklı. Yani sol taraftaki marker etkisi sulu boyaya, <laughs> guaş boyaya çok yakın. Yani hani ben bu seriyi ilk defa kullandım. Gerçekten iyi bir seri. Sağ tarafta ise çizgisel anlamda bir gölge oluştu. Bu da hoş. Yani ben bunu da kötü bulmadım. Bilmiyorum sizler nasıl bulursunuz? Bunu belirtirsiniz aşağıda yorumda. Ve bu seriyi böylelikle tamamladım. Umarım bu videoda sizin işinize yaramıştır. Belki hani çok ucuz bir kalemle neler yapılabilir ve pahalı bir kalemle nasıl etki çıkabilir diye bu size bir yol gösterici olabilir diyelim. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere diyorum.